Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bayağı fazla kutu açacağız. Gerçekten bayağı fazla kutu açacağız. Belki kanalımın en çok kutu açma videosu bu olabilir. Yani eski kanalımda dahil arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Tam olarak burada 55 tane kademe var. Görüyorsunuz zaten. Ama arkadaşlar ondan önce bayağı önemli bir duyurum var. Bu hesabı bize biriktiren arkadaşımızın ismi Efe Arda Beslan. Kanalı açıklamalarda ve şu yukarıda gördüğünüz kartta. Allah rızası için o kanala abone olun. Yani o kadar beklemiş emeğe saygı ona da abone olun arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ona abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Savaş kutusunu açacağım. Bu arada taktik falan da yapacağım. Ayarlara görüyorum ve dile ne yapsam. Şimdi arkadaşlar bu dili sallayacağım. Çünkü bu diller pek işe yaramıyor diye biliyorum. Ben konuma daha çok önemli diye biliyorum. Yani dili şöyle geçelim geçelim, gözüm kapalı rastgele bir şey yapıyorum. Netherlands yapacağım. Gözüm kapalıydı bu arada. Elime ilk geleni tıkladım. Yani ben dil o kadar önemli değil diyebiliyorum. Ama arkadaşlar konumda bir şey var. Konumları böyle güzel bir şey yapmaya çıkıyor. Ben konumu Finland yapacağım. Finland. Aynen Finland yaptık. Sonra bu da gerçek bence. Yani genel olarak çıkıyor. İstediğiniz karakterlere basıyorsunuz. Ben yanlış geçtim. Ben kromatik ve efsanelere basacağım. Çünkü onları istiyorum. Evet arkadaşlar bastım. Ve arkadaşlar şimdi ismimin renklerini değiştiriyorum. Şöyle bir de aynı rengi full basalım. Buradan da sarı kalsın. Sarı en sevdiğim renktir bu arada. Sonra arkadaşlar buradan bütün efsaneleri tıklayacağım. Aga be, Spike'ın sesi yok, çok üzüldüm ya. Daha demin hepsinin sesi geliyordu. Bir baktım Spike tıkladım, niye ses gelmiyor dedim. Üzüldüm bak. Bayağı bir üzüldüm hatta. Şöyle bunları tıklayayım. Tamam yeterli. Bir de arkadaşlar burada Legendary yazacağım. Legendary efsane demek bildiğiniz gibi. Yani bilirsiniz muhtemelen. Legendary aynen. Buna bayağı bir basayım arkadaşlar. Umarım olur. Yani olmasını çok istiyorum arkadaşlar. Oranına da bakayım bu arada. Şuradan sağa gidiyorum. Oran arkadaşlar oha bayağı bir fazla. 0.1138 yani 1138 ve sadece 6 karakteri var. Yani arkadaşlar ben 7-8 tane karakter bekliyorum. Bu arada kupa yolunda da bazı şeyler var. Yani 7 karakter veya 8 karakter çıkması gerekiyor bence en az. Arkadaşlar başlıyorum savaş kutusuyla. Bakalım bundan bir şey yok. Tamam güzel. Aslında kötü. Büyük kutumuzu açıyorum. 78 altın ve bir şey vermedi. Savaş kutusunu açıyorum. Bundan da bir şey yok. Büyük kutu 43 belki bir şey olabilir. Çıkmadı. Büyük kutu tekrardan. Bundan artık bir şey ver Allah rızası için. 104 çıkmayacak bence. Aynen çıkmadı ama yuh. Arkadaşlar mega kutuyu açmadan önce bir tane taktik yapacağım. Bunu açıyorum ve büyük kutuyu da açacağım şimdi. 30 yerde bir şey çıkıyor aynen. Ya ben efsane bekliyoruz hocam. Efsane bekliyoruz, ne geliyor? El Primo. Oha efsane bir karakter değil mi arkadaşlar bu? O efsane karaktermiş. Aa değilmiş. Hemen yanıldım. Olamaz. Şimdi rastgele bir kulübe geleceğim. İsmini de şöyle yazayım arkadaşlar.
Alfa yazdım ve burada herhangi bir kulübe girdim. Şimdi mükemmel sallama taktiğimi kullanacağım. Bu sallama bu arada. Şu an yaptığım sallama. Legendary yazacağız. Nasıl yazılıyor lan bu? Legendary. Sonra şunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Leon yazıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz ve bunu yapıyoruz. Sonra tekrardan <laughs> Legendary yazıyoruz. Arkadaşlar bu taktik %100 gerçek ve çıkacak mı bakalım. İnşallah çıkar çünkü bu taktik %100 gerçek. Legendary falan yazınca kesinlikle gerçek oluyor. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Hocam mucize istiyoruz. Sen bana şuradan bir 7 yaz, mutlu olurum. Aa 5 yazdı, olamaz. Abi bu arada yani çok şanssız bir kutu açılımı bu. Lan bir şey çık. Ha çıktı. Oha harika çıktı arkadaşlar, inanamıyorum. Oha bu efsane miydi? Aa değilmiş, ne kadar şaşırdım. Şimdi bunu açacağım. Bundan 78 vermedi. Bu arada full büyük kutulardan çıkıyor. Bunu da geçiyorum. Bunu da açıyorum. Abi ben Leon istiyorum. Ya da Crow isteyeyim. Hep yani Leon istemiyorum. Crow'a full basacağım burada. Ve Crow'un renginin şeyini şey yapacağım. İsminin rengi Crow'un rengi olacak. Yani sarı vermişim. Hemen diğerine alınması. Crow siyah renkli bir karakter arkadaşlar. Bayağı bir bastım ve buradan siyah. Aa siyah yok. Mantıklı aslında. Şurada siyah olsa yazı pek görülmezdi. Şimdi o zaman isminin rengi ne? Yani burada siyah en çok benzeyen renk arkadaşlar bildiğiniz gibi yeşil. Yeşilden siyaha daha çok benzeyen bir renk olamaz. Ve oyun dondu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun taktiğimize dayanamayıp dondu. Ve bunu da açıyorum. Ve arkadaşlar 41 çıkabilir. Çıkamadı. Arkadaşlar 30 saniye bekleyeceğim. Dokun dokun yazacak yani 30 saniye bekleyeceğim. Sonra açtığımızda ise 8 yazacak. 1, 2, 3. Arkadaşlar 30'a kadar saydım ve şimdi açıyorum. 7 mi yazıyor? 6 yazdı. İşte arkadaşlar taktik budur. Kendimi alkışlıyorum şu an. Abi gördünüz yani bu çok önemli. Saymanız önemli. Oha Frank çıktı. Lan hiç beklemiyordum ha. Frank çıktı. Güzel abi. Yani ben Süper Ender bekliyordum. Hatta bizim Ender'imiz var mı ki? Bir bakacağım Ender var mı diye. Abi iki tane de Ender'imiz varken Frank çıkması gayet iyi. Yani güzel. Yani ben beğendim açıkçası. 42. Oha! Pam çıktı. Lan abi şaka yapıyorsun. İki tane destansı arda arda. Arda arda dedim yani 2-3 kutuda. Oha çok iyi. Abi gerçekten taktik oluyor mu? Ben de şaşırdım. Bana bir güzellik yapar mısın? 70 çıkmadı. Bundan bir şey çıkıyor mu? Bundan bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi Surge'ün üstüne tıklayacağım. Şeyde yani şu. Buradan Surge'ün üstüne tıklayacağım. Ve işte şu savaşlar yerinden tıklayacağım. Bu arada taktik gerçek olabilir. Hani iki tane destansın çıkması yani normal bir şey değil arkadaşlar. Bayağı bir tıkladım ve rengimi kırmızı yapacağım buradan. Tamam. Buradan da Surge'e girip tıklayacağım.
Tamam, yeterli, çok basmak istemiyorum. Yine arkadaşlar 30 saniye kuralımızı yapıyorum. 1, 2, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar tıklıyorum, inşallah bir şey çıkar. Tıkladım. 6 abi, gerçek mi bu? 30 saniye totemi gerçek mi? Yo, yine 6. Bu sefer ne veriyor? Daryl verdi, tamam, doğal bir şey. Ama abi gerçekten bu taktikte ben biraz şüphelendim. Bir dahaki mega kutuda da yine aynısını yapacağım. Hatta büyük kutuda yapalım. Yani umutlu değilim ama yine 30 saniye totemini büyük kutuda yapacağım. 1, 2, 3, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Açıyorum. Tamam, büyük kutuda işe yaramıyor arkadaşlar. Aa, bir de Rosa çıktı abi, gerçekten bu ne? Çok şanslı bir kutu açılımı. Çok iyi arkadaşlar. Yani çok şanslı değil ama şanslı bir kutu açılımı. Bunda bir şey vermezsin. Bunda bir şey verir misin? Vermezsin. Bunda bir şey verir misin? Vermezsin. Bunda bir şey verir misin? Vermezsin. Şimdi buradan arkadaşlar Spike'ı deneyeceğim bir de. En aşağı iniyorum ve Spike. Bayağı bir basıyorum arkadaşlar çıkması için. İnşallah bu sefer Spike'ı çıkarabiliriz. Eğer Spike'ı çıkarırsak gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Tamam arkadaşlar, şimdi ismimizin rengini yeşil yapıyoruz. Spike yeşil olduğu için. Ve buradan yine Spike'a dokunacağız arkadaşlar. 1, 2, bayağı bir dokunalım yine. Yeterli, çok dokunmak istemiyorum dediğim gibi. 30 saniye totemini tekrardan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bu arada ekran kararmıştı, ona dokunmak için şey yaptım ama yanlışlıkla açıldı. Yani abi ben bunu sevmem. Tam 30 saniye olmadı, o yüzden olmadı. Yoksa bu da olurdu bence ya. Hocam iki tane daha karakter ver, gidelim bence biz buradan. Bu sefer de Leon'a basalım. Her mega kutuda bir karakter değiştiriyorum. Yeterli, çok basmak istemiyorum. Leon'un rengi arkadaşlar, yani o da yeşil ya. Bir kapalı yeşil yapalım bunu da. Yani Leon'unki biraz daha kapalı bir yeşil arkadaşlar. Şöyle bayağı bir basacağım. Ay pardon pardon pardon. Çok basamadım yanlışlıkla. Yeterli, çok da basmak istemiyorum. 30 saniye totemini tekrardan yapacağım arkadaşlar şuradan. Bu arada daha oha 3 tane daha mega kutu var. Çok iyi yani. 1, 2, 30 dedim arkadaşlar, açıyorum. 5 yazdı abi, bak taktik gittikçe kayboluyor. Olamaz böyle bir şey. Bari büyük kutu totemlerimiz olsun, böyle hızlı hızlı açma. Abi lütfen bir şey çık. Bak şöyle dedim, artık bir şey vermiyor. Ya bu sefer bir şey tıklamayacağım. Hala Leon bekliyorum çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet arkadaşlar, biraz daha bekleyeceğim. Ekranın biraz solmasını bekleyeceğim. Sonra açacağım. Yani bu sefer 6 yazmazsa ağlarım, cidden ağlarım. Artık 6 yaz. Açıyorum ya, açıyorum. Açtım be. Dur açamadım. Şimdi lan oyun dondu. Aa oyun dondu. Taktikle oyun dondu. Ne oluyor? Oyun dondu. Oha. 7 yazdı. Oha. 7 yazdı. Abi bak taktiği gördünüz. Oyun dondu orada. Basmaya çalışıyorum. Basmadı. Bekle bekle, bir şey oluyor bu şeye. Oyuna bir şey oldu. Lan bir şey oldu lan. Oha, Poco çıktı. Diğerinden ise ne çıkacak?
Kar çıktı. Abi oyun dondu orada, bir şey oldu hesaba. 8 karakter çıktı. Oyunu yeminle bir şey oldu. Oha, Tara çıktı. Abi ne oluyor? Gerçekten bu bir taktik bence. Yani keşfedilmemesi gereken bir taktiği bulduk arkadaşlar. Hadi bir de sen üzerine deneyelim. Ya bence biz bayağı büyük bir şeyler yaptık. Yani oyun donuyor, bir şeyler oluyor. Değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne yaptık biz. O yani 10 karakter falan hiç normal değil abi. Bayağı bir çıkardık. Normalde ben Brawl Pass'te bir tane bile karakter çıkaramıyordum. Ana hesaplarımda veya yan hesaplarımda. Yani burada hiç normal değil. Pembe yapacağım. Sen de şey olduğu için. Büyük bir taktik bence yaptı. Tekrardan giriyorum mega kutu şeyine. 30 saniye totemini tekrardan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Bu sefer yine çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar biraz bekliyorum. Çünkü hızlı saydığım için tam 30 saniye olmuyor. Zaten fark etmişsinizdir. Evet, şu an tam 30 saniye falan oluyor ve şu an açıyorum. 5 yazdı. Bu sefer vermedi. Bir zahmet vermesin bu arada. Şunları da alacağım. Yani bunu Tere'ye verelim arkadaşlar. Gidip de bazı kişiler gibi Jesse'ye vermeyeceğim. Buradan arkadaşlar bunları açıyorum. Hızlı hızlı açacağım. Çünkü bunlardan bir şey çıkmasının imkanı yok. Bunu Tere'ye verelim. Ay pardon pardon. Burada kutu var mı ki? Açmış arkadaşım. Sıkıntı yok ama. Yani bilmiyorum arkadaşlar nasıl bir taktiğe denk geldik. Yani ben de biraz ürkmedi değilim. Aa, burada bir de Brock çıktı, güzel. Bir daha ben bir tane maç mı girsem görev için? Yani arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve buraya like atmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.